A few moments later.
Haydi. Ulan tam da. Şimdi görüntüyü kestim. Kesmemin nedeni izin almadan böyle yayınlamak istemiyorum şeyde. Bazı şeyde. Arabanın benzin şeyi midir nedir, hava yapmış. Ben oturdum, marş bastım, bastım. O bas dedi, ben <laughs> bastım ama çalışmadı. Yapacak bir şey yoktu. Yani sonuç bu. Lan lan lan. Artist vuruyor diyor la. Kazaya bak. Dur şunun önünden geçip bir bakayım ben. Nasıl adine Tippo. Of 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 of. Ay arkadaş. Oğlum ne oldu lan, ne oldu? Lan. Vallahi dedim ne oldu ya, pat küt.
Ya, vallahi vuruyordum lan. Bir saniyelik gözümü çevirdim. Vallahi vuruyordum ha. Oğlum orada ne oluyor lan? Bir sürü şey var orada. Bir atlayalım bakalım sonra. Kaza mı lan? Yok. Hiçbir şey. Of of of. Kaza ya. Oo. Ya koca dozeri sen nasıl görmedin geçirdin? Bak şimdi bak. Bak soldaki iki kişiyi gördünüz mü? Bak aradan çıkacaklar şimdi. Ya. En tırstığım şey ya. En tırstığım. Ben hep derim. Arabaya yaya vuracağına arabaya vur daha iyi. Ne yapıyorsunuz vatandaş? Bak bak bak. Allah'ın apaçisi ya. Ya sen adamsın ya, adamsın ya. Aynaya bak aynaya. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Artiste bak, direksiyonu bıraktı çıktı dışarı. Bu ne ya? Oo, adamın aks kopmuş lan. Of of of. BMW V. Ne biçim modifiye yapmış lan. Yanıyor.
Ulan bu da kesin çakmadır ha. <laughs> Ama on numara ha. Buna bakarken patlamayalım ya. Oha, arabanın haline bak. Fena taklatmış lan. Buraya. Lan bu geçenki adam değil mi lan? Artiste bak, artiste. Plakası da yok zaten. Aynı kişi. Demek ki bunu sürekli yapıyor. Ay ay ay. Tek mi la o? Bakın ne göstereceğim size. Tam şu önümdeki araç seyyar trafik. Üstündeki şeyde kamera var. Benim bunu sollamam lazım da 82 geçmememiz lazım. Bak tam üstte. Izgaraların üstündeki kamera. Bak solda da bir ızgaranın üstünde kamera var. Burada 82 diyor. Biz 78 gidelim.